Sizleri seviyorum. Bu videomu gerçekten dikkatlice dinleyin. Hatta bir iki sefer dinleyin. Tekrar tekrar dinleyin. Çünkü hastalıklardan, bütün korkulardan, bütün pisliklerden kurtulmamız, güven içerisinde yaşamamız için öğrenmemiz, gerçek anlamlarını bilmemiz ve bu gerçek anlamlarını yaşam tarzına geçireceğimiz üç tane kelime vardır. Birincisi dindi. Dini anlatmıştım. Bir yaşam tarzı, bir düşünce tarzı, bir hayat tarzıdır. Yaşadığımız yaşam, yaşadığımız düşünce Allah'ın öğütlerine uygun mu? Yoksa firavunların, piramidin tepesindekilerin, kafirlerin, ateistlerin düşünce tarzını mı yaşıyoruz? Karşılaştırın bakayım. Korkularınız kontrol altında mı? Stresiniz, kaygınız kontrol. Hayır. Bugün dünya korku içerisinde yaşıyor. Stres içerisinde, kaygı içerisinde. Bütün hastalıkların başı da budur. Evet. En önemli kelimelerden bir tanesi din, ikincisi iman, üçüncüsü İslam'dır. Din kelimesini bir evvelki videomda anlatmıştım. Şimdi iman kelimesini anlatayım. İman kelimesi inanmak değildir. İman kelimesi Arapça bir kelimedir. Anlamı korkunun zıttıdır. Yani korkuyu kontrol altına almaktır. Güvenmektir. Öyle bir güveneceksin ki sana ihanet etmeyecek derecede güveneceksin. Doğruluğunu tasdik edeceksin. Yaşam tarzına geçireceksin. Güvendiğin, neye güveniyoruz biz? Neye iman ediyoruz? Korkumuz kontrol altında olsun diye, korkularımız gitsin diye paraya güveniyoruz. Mala güveniyoruz, mülke güveniyoruz, makama, silaha. Bunlarla korkuların kontrol altında olmadığını gördünüz. Daha fazla korkular meydana getirdi. Daha fazla korkmaya başladık. Demek ki Allah'ın öğütlerini biz yerine getirmiyoruz. Onun için hastalıklar ilerledi. Onun için hastalıklar çoğaldı. Siz gerçek anlamda bilseniz, biliyorum, bundan eminim, çocuğunuzun hasta olduğu zaman Allah'a güvenseniz, gerçekten doğru olsanız, dürüst olsanız, adil olsanız şifanın Allah'tan olduğunu biliyorsunuz ama Allah'ın öğütlerini yerine getirmiyorsunuz. Fitne, fesat, dedikodu, hak yemek, haram almış gitmiş, zina, her şey çoğalmış, her şey, bütün olduğu gibi. Ondan sonra da diyorsunuz ki elhamdülillah Müslümanım.
Hiç uyuyor mu? Hiç yakışıyor mu? Asla yakışmıyor. Yapılacak bir şey var. İman kelimesini tekrar ediyorum. Çok iyi anlayın. Korkunun zıttı. Bakın belki de ilk defa duydunuz. İnceleyin, araştırın. Kökü budur. Korkunun zıttı. İkincisi güvenmek. Öyle bir güveneceksiniz ki emin olacağınız şekilde güveneceksiniz. Doğruluğunu tasdik edin. Kime güvenebilirsiniz bu devirde? Soruyorum. Kim sizin korkunuzu kontrol altına alabilir? Allah'tan başka hiç kimse alamaz. Allah'ın öğütlerini yerine getirmek zorundayız. Getirmezseniz perişan olursunuz. İnanıl, çünkü Allah diyor ki ne ekerseniz onu biçersiniz. Allah bize karışmıyor. Özgür bırakmış, serbest bırakmış bu dünyada. İstediğinizi yapın ama yaptığınızın karşılığını alacaksınız. Ve ayet olarak da şunu söylüyor. Bu dünyadayken yapmış olduklarınızın karşılığını alırsınız. Allah asla zulmetmez. Devam edeceğim.